Yani bizim öyle bir milyoncu gibi, bir milyoncu demeyeyim artık, yüz liracı mı oldu ne? Öyle bir yer. Wow. Ama işte ben aradıklarımı buldum. Yakışmaz mı yani? Şöyle bir, şöyle bir boğa yakışmaz mı yani bize?
Like any of this, I'll make good price for you.
Ee, how much?
This price, this I I'll make for you twenty-two.
Okay. Ah, okay, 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 thank you.
Yeah. Which one you like?
yirmi dokuz euro gibi bir etiketi var. Pazarlık yaparsak bir dokuz euro kırarız. yirmi euroya bu işi paketleriz gibi ama ben daha farklı bir şeyin peşindeyim. Şöyle bir şeyin peşindeyim. Bu da otuz euro. yirmi euroya tokatlarız babacım bu işi. Şu büyüğü ne kadarmış? Büyüğünde de otuz dokuz. How much?
Treinta cinco.
Hmm.
Esta cerámica original, made in Spain.
Hmm. Not China. <laughs> Okay. twenty? Aa.
Mano, mano.
You know Avanos Ceramica?
Hmm?
Nereden bilsin Avanos seramiğini babacığım?
Yeah, I know well.
Avanos.
Yeah.
As, as, as bayrakları susturdum ben çaylakları.
So
Uzaklarda arama aslında yani.
You go to Rambla?
glass.